Herkese merhaba, Cook Akademi'ye hoş geldiniz. Ben eğitmen şef Efe Çakıroğlu. Serinin bu bölümünde herkesin çok sevdiği ancak yapımı zahmetli olduğu için evde yapmaktan biraz çekindiği bir sostan bahsedeceğim. beş temel sostan biri olan hollandez sos. Hollandez sos tereyağı bazlı emülsiyon bir sos. Aslında mayonez yaparken kullandığımız tekniklere benziyor fakat hollandezin mayonezden iki tane temel farkı var. Birincisi mayonez sıvı yağ ile, hollandez ise tereyağı ile yapılıyor. İkincisi mayonez soğuk işlem, hollandez ise ısıl işlem görerek gerçekleştiriliyor. Ee, bu videoda üç aşamada size hollandezi göstereceğim. Birincisi tereyağı sade yağ haline getirmeyi göstereceğim. Ya da klarife tereyağı haline getirmeyi ya da clarified butter ya da Hint mutfağındaki ismiyle ghee yapmayı göstereceğim. Ardından hollandez sosun temel aromatiklerinden biri olan gastrik dediğimiz sıvının nasıl yapıldığını, sonrasında da sosun nasıl tamamlandığını göstereceğim. Biraz işimiz uzun, o yüzden ben lafı fazla uzatmadan hemen uygulamaya geçiyorum. İlk etapta bir tavaya yaklaşık dört yüz gram kadar tereyağı koydum. Şimdi tereyağı klarife ederken üzerindeki süt köpüklerini tereyağı eridikten sonra almamız gerekiyor dikkatli bir şekilde. En sonunda boneden süzüyoruz. Bu işlemde yarıya kadar bir kayıp kayba uğrayabilir tereyağı, aklınızda olsun. Benim yaklaşık bir yumurta sarısı için iki yüz mililitre kadar klarife tereyağı ihtiyacım var. Bu yüzden her ihtimale karşı dört yüz gram kadar tereyağını tavaya koydum. Şimdi kısık ateşte bunu eritmeye alacağım. Tereyağımı bir tavayla ocağa aldım. Kısık ateşte eriyor. Tamamen eridikten sonra klarife etme işlemine geçeceğim. O arada size gastrikten bahsedeceğim. Hollandez sos yaparken iki tane asidim var. Biri limon suyu, tıpkı mayonezde olduğu gibi. Biri de lezzetini arttırmak maksadıyla kullandığım gastrik. Gastrik yaparken farklı versiyonları olabilir ancak en çok kullanılanı çeyrek kadar soğanı e, ufak doğradım. üç dört dal taze kekiğim var. Karabiber tanelerim var. Bir tane de defne yaprağım var. Üzerine de yaklaşık bir bardak kadar beyaz şarap ekliyorum. Beyaz şarap kullanmak istemeyenler bir bardağın yarısını elma sirkesi, yarısını da suyla açarak kullanabilirler. Şunu şöyle bir karıştırıyorum. Buradaki amacım, bunları yemeyeceğim veya hollandez sosun içerisine bu soğanları falan atmayacağım. Buradaki amacım bütün bu aromalar iç içe geçsin, şarap lezzetlensin. Ondan sonra bana sadece ve sadece bir çorba kaşığı gastrik sıvısı lazım. Onu da yine bir boneden süzerek elde edeceğim. Şimdi bunu da ocağa alıyorum ve çektirmeye başlıyorum. Şimdi tereyağım burada erimeye başladı.
Gayet güzel köpükleri yukarı doğru çıkıyor. Tamamı eriyince altını kapatacağım ve o köpükleri kaşık yardımıyla alacağım. O orada beklesin. Burada da gastrik sıvım var. Bunun altını açıyorum. Bunun altını şöyle yüksek ateşte açtım. Bu da şimdi ısınıp çekmeye başlayacak. Bir çorba kaşığı kadar kaldığında hemen şurada boneli bir kasem var. Onun içerisine alacağım. Aynı boneli karıştırma kabını kasemi de burada hazırladım. Bu da tereyağı için. Şimdi tereyağımın altını kapattım. Bir parçası kaldı. O kendi sıcaklığıyla zaten erir. Burada da gastrik sıvım çekmeye başladı. Bunu ara ara şöyle sallıyorum. Birazdan buharlaşacak zaten. Bu noktada dikkatli olun çünkü bir anda buharlaşabiliyor. Ee, öyle bir durumda üstüne tekrar şarap koyup bir kere daha çektirebilirsiniz. Burada da tereyağı bu süt köpüklerini yukarıya doğru çıkartıyor. Bu arada klarife ya da sade yağ kullanmak özellikle yüksek ısılı işlemlerde güzel oluyor. Çünkü bu süt köpükleri tereyağın esas yanmasının sebebi. Bu yüzden bunları aldıktan sonra klarife tereyağınızı da normal tereyağı saklar gibi saklayabilirsiniz. Buzdolabına aldığınızda katılaşacaktır. Biraz sonra göreceksiniz çiçek yağına benzeyecek süzdüğüm zaman. Ama katılaşması problem değil. Tekrar tavaya aldığınızda hemen eriyerek kullanıma hazır hale gelecek. Şuna bir bakıyorum. Evet, bu artık hazır. Gastriğimin altını kapatıyorum. Şu şekilde süzdüm. Evet, bununla işim kalmadı. Bir kaşık alıyorum. Önce tereyağı üzerindeki köpükleri şu şekilde alıyorum. Şimdi yağımı alıyorum. Burada boneli bir kabım var. Yavaşça boneden süzüyorum. Bakın şu kısım mühim. Şurayı almayacağım. Şu kısmı almayacağım. Zaten maksadım oradan kurtulmaktı. Boneyi kaldırdım. Bunu da kenara atıyorum. Ve şöyle görebileceğiniz gibi köpüklerinden arınmış bir yağım var. İşte buna klarife tereyağı, clarified butter, ghee ya da sade yağ ismini veriyoruz. Şimdi klarife tereyağım hazır. Klarife tereyağını biraz sonra çırparken yavaş yavaş dökmem gerekecek. Tıpkı mayonezde olduğu gibi ama e, bunu bu kadar geniş bir hazneden dökersem kestirme ihtimalim var. Bu yüzden daha ufak bir hazne, belki bir ölçek sürahisi gibi bir şeyle dökerseniz, ben bardağa aldım. Yani bu klarife edilmiş tereyağı. Limon suyum var.
Gastrik hazırlamıştık az önce, gösterdim. Bundan bir çorba kaşığı kullanacağım. Yumurta sarısı var bir tane. Bir de ocakta önceden ısıttığım bir suyum var. Çünkü hollandez sosa ısıl işlemi benmari usulü uygulayacağız. Yani suyun buharıyla pişireceğiz. Bu yüzden de şöyle bir kasem var. Şimdi yumurta sarısını aldım. Karıştırma kabımın içerisine attım. Limon suyumu ekliyorum. Bir çorba kaşığı kadar gastrik ilave ettim. Artık ihtiyacım olmayacak. Şimdi önce bunları bir çırpıyorum. Bu süreçte ne kadar iyi çırparsanız sosunuz o kadar rahat tutacaktır. Yine o göz göz olma halini görüyorum. Az önce altını kapatmıştım suyumun. Altını tekrar açıyorum. Benmari yaparken mühim olan suyun buharının çıkması, fokur fokur kaynamasına gerek yok. Bir de su dolu tencerenin üzerine koyacağınız kabın altına suyun değmemesi gerekiyor. Su değerse ekstra ısınacağı için sosumuz yine kesilecektir. Şimdi ben bunu çırptım. Tereyağımı alıyorum. Yumurta sarılı karışımımı alıyorum ve benmari yapmak için ocağa geçiyorum. Şimdi suyum kaynıyor. Suyum kaynadığı için artık altını tamamen kıstım. Böylece bu taraflardan gelen yüksek sıcaklık benim bunu buraya koyduğumda kenarlarına değmeyecek. Bu da sosumun kesilmemesini sağlayacak. Şimdi önce burada bir tur karıştırıyorum onun buharıyla. Çok fazla buralara çıkartmayın. Çünkü kenarları daha çabuk ısınıyor. O zaman buralarda pütür pütür omletçikler görüyorsunuz. Onu istemiyoruz. Bunu biraz böyle çırptıktan sonra artık yavaş yavaş yağımı akıtabilirim. Bu arada yağımı biraz ılıttım. Yani o kaynar haliyle kullanmıyorum. Yağı ip gibi yavaş yavaş ekliyoruz. Benmari yaparken önemli bir mevzu. Biraz benmaride, biraz dışarıda devam ediyoruz yağı eklemeye. Tekrar şimdi benmariyi alıyorum. Ve tekrar yağ eklemeye devam ediyorum.
Tekrar dışarı alıyorum. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Tekrar ve son kez benmariyi alacağım. Çünkü artık yumurtam pişti. Gittikçe koyulaşıyor. Artık benmaride bir işim kalmadı. Şöyle bu tarafa aldım. Ve şimdi devam ediyorum. Son kıvamı alana kadar işleme bu şekilde devam edeceğim. Ve sonunda size olması gereken kıvamı göstereceğim. Şimdi kıvamını gördünüz. Hollandez sosum oldu. O yaptığımız klarife tereyağının tamamını kullandım. Ee, biraz tuz ekliyorum tabii ki içerisine. Hollandez sos ana soslardan bir tanesi. Bunu türevleştirebilirsiniz. Mesela hollandezin içerisine ince kıyılmış nane yaprakları eklerseniz buna paluaz sos diyoruz. Ee, tarhun otu yaprakları eklerseniz buna bernes sos diyoruz. Ee, Hollandez sosu bir dip sos olarak kullanabileceğiniz gibi ki patates kızartmasına çok yakışıyor. Buharda pişmiş ya da haşlanmış brokoli, karnabahar, kuşkonmaz gibi sebzelere çok yakışıyor. Tavuk ve balıklara çok yakışıyor. Aynı zamanda da pek çoğumuzun çok daha fazla, çok daha sık gördüğü bir uygulaması var. Eggs Florentine dediğimiz English muffinlerin üzerindeki poşe yumurta ve ıspanak vardır biliyorsunuz, bir kahvaltılıktır. Onun üzerinde en çok, en klasik olarak kullanılır. Ee, içerisine biraz paprika, toz kırmızı biber ekleyebilirsiniz. Ben biraz karabiber çekeceğim. Bunu da karıştırıyorum. Hem de böyle ufak renkler olacak o karabiberden gelen. Son kez karıştırdım. İlk videoyu, bu serinin ilk videosunu izleyenler nappe kıvamının ne demek olduğunu çok iyi biliyorlar. Eğer izlemediyseniz hemen şimdi serinin o bölümüne gidin ve soslarla ilgili anlattığım temel prensipleri dinleyin. Sonra tekrar burada buluşalım ama yine de burada olanlar için bir tüyo vereyim. Nappe kıvamı sos kıvamıydı, örtücü ve akıcı olmalıydı. Ee, bir tane kaşığım var. Kaşığımı şöyle daldırıyorum, kaldırıyorum. Arkadan şöyle bir çizik yapıp ters çevirdiğimde eğer yukarıdaki aşağıdakiyle birleşmiyorsa sosumun kıvamı olmuş demektir. Birleşmediğine göre hollandez sosum artık hazır. Hemen tabağım burada. Tabağımın üzerine hollandez sosumu koydum.
Ve tabakta da ben nereye istersem oraya gidebilecek ama ben müdahale etmediğim sürece de durabilecek bir sos kalınlığına ihtiyacım var. Bu şu an öyle. Şöyle de yaptığım zaman zaten hollandez sosun kıvamını göreceksiniz. Bugün en meşakkatli gibi görünen ama bir iki detaya dikkat ettiğinizde gerçekten tadından yenmeyen ve ne kadar aslında basit olduğunu göreceğiniz bir sos uygulamamız vardı. Hollandez sos yaptık birlikte. Serinin diğer videolarını da izlemeyi unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.